Hmm, yam yam. Tadı çok güzelmiş. Annen, anne gelmeden yiyeceğim bunu. Anne. Ne?
Gidelim Hiranur'a. Oğlum çikolata mı yiyorsun? Hiranur nerede? Aa, Hiranur! Bu ne hal kızım? Hii, sen ne yaptın? Neyle yaptın sen onu? O hale bak. Hii, ben sana onu onun için mi verdim? Sen onu niye öyle yaptın kızım? Hii, yüzünün haline bak. Yürü yürü yürü. Yürü çabuk yıka her tarafını. Bu ne hal? Bir daha sana çikolata falan yok. Asla yok. Asla hayır. Bu yüzünün hali ne? Çok kötü olmuşsun. Bak gel aynaya bak. Bak gel gel. Sen yürü bir aynaya bak. Bu ne hal? Dur dur. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen nasıl oldu böyle? Niye yaptın böyle bir şey sen? Yürü yürü. Bak aynaya. Hii, bu ne hal? Sen ne yaptın kızım? Ne yaptın böyle? Yüzüne bak. Hii, bir bakayım yüzüne. Çok kötü olmuş. Yürü yıka çabuk. Gel. Terliklerini getir, terliklerini getir. Tamam onunla git. Onunla gidebilirsin. Bir an önce yıka şu yüzünü. Aa, yüzüne bak ne hale gelmiş yüzü. Yıka yıka yıka. Bak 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 bak. O şekilde yıkanır mı hiç?
Anne bak.
Bakayım. Hayır. Hayır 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 ver çikolatayı. Kaçma kaçma buraya gel. Ver çikolatayı ver. Çikolatayı ver. Aa, hayır sakın yapma yüzünü. Çabuk yıka sen de Hiranur. Bu ne hal? Bakayım bir. Geçmiyor. Kapat suyu tamam kapat kapat. Bakayım bir. Bakayım. Heh, aferin. Bakayım bir. Temizlendi mi yüzün?
Hı hı.
Bakayım bir.
Mutte ben özümün ben özümü ben
Ha! <laughs> Üstünü mahvetmişsin evet. Islatmışsın, ne yapacağız?
ben üstümü nene nene giyeceğim.
Yürü mü giyeceğim?
Evet.
Yürü yürü sen üstünü mahvetmişsin ya.
Ne?
Hadi gidelim üstünü değiştir. O ne hal?
Anne çikolata nerede?
Yok çikolata bir daha sana.
Lan!
Yok.